Merhaba, HardReset Info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün Shein'in deposunun nerede olduğunu konuşacağız. Şirketin birincil dağıtım merkezi Çin'in Guangzhou şehrinde bulunuyor ve bu merkez tedarik zinciri operasyonlarında çok önemli bir rol oynuyor. Avrupa'da ise Shein, Polonya'nın Wrocław kenti yakınlarında önemli bir dağıtım merkezi kurmuştur. Bu merkez yaklaşık 40.000 metrekarelik bir alanı kaplamaktadır. Ve bu merkez, Merkezi ve Doğu Avrupa için ana dağıtım noktası olarak hizmet vermekte olup, büyük ulaşım yollarına yakın stratejik konumunu kullanarak bölge genelinde verimli teslimatı kolaylaştırmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise Shein, Kaliforniya'da, Los Angeles ve Indiana'da Whitestown'da dağıtım merkezleri işletmektedir. Örneğin Indiana tesisi 2022 yılında faaliyete geçti ve ABD'deki teslimat sürelerini 4 güne kadar azaltmayı hedefliyor müşterileri için. Ayrıca Shein'in Kanada'nın Ontario kentinde de bir dağıtım merkezi bulunmaktadır. Yaklaşık 170 bin metrekarelik bu tesis 2022 yılında açıldı. Şimdi ise şirketin Kanada'daki ana dağıtım merkezi olarak hizmet veriyor ve teslimat verimliliğini artırmayı hedefliyor. Yani temel olarak anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı düşünün. Görüşmek üzere, hoşça kalın.